Merhaba, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle üç günlük bir gigabayt nasıl yapılır onu göstereceğim. Hadi videomuza geçelim. Bu arada kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. İnternet ve Eğitim Arşivi uygulamasını indiriyoruz. Uygulamayı indirdikten sonra uygulamaya puan verin. İşaretlediğime tıklayın. Videomuz bu kadar da abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.